Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin işi gücü rast gitsin. Bugünkü konumuz Bergen. Görmüş olduğunuz kitap Bergen. Şurada da ismi yazıyor, Yavuz Hakan Tok. Aşağıda yukarıda parmağımla tutturamıyor olabilirim. Yavuz Hakan Tok bir kitabı yazmış. Aslında yazamamış da yazmış. Ee, millet de ooo demiş, ne kadar güzel kitap yazdın falan. Ta ki bana rastlayana kadar kitap yalan oldu. İçi boş teneke. Buna para verip almayın. Niye? Ee, o paraya gidin çay için, kahve için bir arkadaşınıza e, yiyecek ısmarlayın. Daha güzel olur. Çünkü içi boş. Biz bu kitabı kitap için kendisini aradık. Kitabın içinin boş olduğunu, bize sormadan bir şeyler yazdığını, hatta bundan dolayı kendisi bana dedi ki ben dedi çok araştırma yaptım. Araştırma yaptım da bizi bulamadın. Geldim Mersin'e kadar. Yeğenini anlattıysa aynısını naklettim buraya. Halis Serbest'e e, iteledin. E, haberi yazdın, Halis karaladın. Halis şöyle, Halis böyle. Şimdi Mine diye bir kadın var. Mine Şengöz müydü neydi ismini unuttum. Minnoş. Kendisi bana birkaç ay önce telefon açtı. Telefonda sanki ben onun çalışanıymışım gibi falan konuşmaya çalıştı. İleri geri konuştu. Aynı şekilde cevabını aldı. İşte kadına şiddete dikkat çekmeye falan çalışıyorlarmış. Falanmış pişmanmış. Oğlum yalan söylemeyin. Kadına şiddete dikkat mi çekiyorsunuz? Kaç tane kadının yarasını sardınız? Kaç tane kadına yardım ettiniz? Kaç tane kadını elinden tuttunuz da ona iş verdiniz, ona aş verdiniz, onun yuvasını kurtardınız veya bir yuva yaptınız ona. Gösterin. Bu kitabın kazancından sen böyle bir şey yaptın mı? Telefonda diyorsun ki bana ben işte kadına şiddete dikkat çekmeye çalıştım. Peki ben sana söyleyeyim. Cezaevlerine gönderdiğim paraları söyleyeyim kadınlara. Yani yardım, kanser hastası kadınlara nasıl yardım ettiğimi. Ondan sonra içeride çocuk doğurmuş olan kadınlara nasıl yardım ettiğimi. Parası olmayan kadınlara nasıl yardım ettim, parasal yardım ettiğimi ben anlatayım. Tamam mı? Ne yaptınız? Haluk Levent gibi bir ineği, bir boğayı bile kesilmekten kurtarmışlığınız yok. Yok yani, kimseye faydanız yok sizin. Çıkıyorsunuz ortaya. O televizyonlar sizin elinizin altında zaten. Bu işin muktediri olmuşsunuz. Bir köşeniz var. O köşenizde e, atıyorsunuz, tutuyorsunuz. Günün birinde bir tane delikanlı çıkıyor, sizi bozuyor. Ondan sonra başlıyorsunuz sessizliğe. Ne oldu? Minnoş bana dedi ki o kitabı dedi ben dedi senaryo olarak dedi onu dedi yazmıyor. Senaryo benim senaryom dedi. Kabul etmedin yani bu kitabı. E dedi bazı yanlışlıklar var. Yahu sen şuna de ki Topal Selahattin'in anlattıklarını ben dinledim. Kitapla uyuşmuyor. Arada bir boşluk var. yetmiş altı yılından seksen bir yılına kadar o beş sene süre. Nerede? Nerede o süre? Yok. seksen dokuz yılına kadar, ölene kadar Topal Selahattin'le irtibatlı olan bir kadın gelip gidip evinde kalan Halis Serbest'ten kaçtığında Topal Selahattin'e sığınan kadın hakkında film yapacağım. Bu yapımcı Emine Şengöz'le biz atışırken Sarı Sabahat dedim. Bana durdu dedi ki Sarı Sabahat kim ya dedi. Diyor ki ben senaryo yazdım diyor. Bu Mine, Minnoş.
Lan senaryoya yazıyorsun sen. Sarı Sabahat'ın kim olduğunu bilmiyor musun? Sen Sabahat'ın kim olduğunu bilmiyorsun ki daha. Sen Sabahat'ın Bergen'in annesi olduğunu bilmiyorsun. Nasıl senaryo yazacaksın? Sarı Sabahat. Lan onun lakabı sarı. Kadının lakabı sarı sarı. Duydun mu? Kadının lakabı sarı. Sarı Sabahat. Duydun mu? Öğrendin mi şimdi? Kadın ölmüş. seksen dokuz yılında kadın öldürülmüş. otuz sene sonra biri film çekecek. Tamam mı? Daha filmin yani araştırmasını yapmamış. Bunun akrabası kimdir? Kardeşi kimdir? Bunların hiçbirini bilmiyor. Ama film yapacak. Hadi gelin izleyin bu filmi. Sarı Sabahat kim biliyor musun? Bergen'in anası ha. Bergen'i doğuran kişi. Yani anası. Doğuday karnında taşıyor. Tamam mı? Onu doğuruyor. Ondan sonra emziriyor falan. Onun anası yani.
Bergen'i getiren Adana'ya benim. Bergen'le iki buçuk sene ben karı koca hayatı yaşadım. Benden sen daha mı iyi bilin Bergen'i? Bergen içkiyi seven, alkolü seven bir kişiydi. En çok viski içerdi, rakı içerdi Bergen. Ben de alkolü, içkiyi sevmediğim için, içki, içki alkol kullanmadığım için uyum sağlayamadım. Kendi geldi gitti. Ölene kadar da hatta ölmeden bir hafta evvel de bana telefon açtı. Ben dedi e, şeyden Kayseri'den dedi, e, fuardan dedi şey aldım dedi. Markine delikanlı kalmış mı şimdi? Laf ebeleri bunlar, laf. Bunlar delikanlı olmaz. Laf ebeleri. Delikanlıysanız karşı karşıya geldik. Yahut telefon açın ya biz böyle bir şeyler duyduk. Bize de bize bir yardımcı olur musun, anlatır mısın? Böyle böyle durumlar, bazıları böyle böyle diyor. Ben de size durumu anlatayım, durumu size izah edeyim.
Ondan sonra diyeceksin ki ben Halis'i bile diyeceksin çekerken başka birisi olarak oynatacağım.
Budur budur.
Oynatamam kardeşim. Hak var, hukuk var. Adam bir sizi bir mahkemeye verdi mi o seti durdurur. Sonra dedin ki bana minnoş, ben bu kişilerden, yani bu kişiler derken Bergen'in ailesinden haklarını satın aldım. Yani yayın yapabilmek için noter kanalıyla. Sonra biz de görüştükten sonra, daha doğrusu benimle atıştıktan sonra bana dedin ki benim arkamda devlet var, ben adamı şöyle yaparım böyle. Sen hiç kimseye hiçbir şey yapamam. Tamam mı? Aynı devlet benim de arkamda var. Ben kanunlara, nizamlara uyduktan sonra o devlet beni de koruyor. Aynı kanunlar bana da hitap ediyor. Yani sen yapabileceğin şey geleceksin, soracaksın, diyeceksin ki bu böyle mi oldu, böyle mi oldu? Biz de sana diyeceğiz ki evet bu burada böyle olmuştu, böyle olmuştu. Hepsi buydu. Başka da bizim bir sorunumuz yoktu. Yavuz Hakan Tok bize dememiş olsaydı ileri geri, ya ben bunu yazdım dedi. Ben bunu yazdım. Ben de ona dedim ki yanlış yazmışsın. Çıkıp bir tezkip yayınla. Yayınla ki yani ee, biz Topal Selahattin'in de gönlü olsun. De ki böyle böyle amca de dayı de seksen yaşında adam, ben bir yanlış yaptım de çık ortaya, bunu bu şekilde düzeltebilirim de insanlar seni daha çok sevecekti. Fakat öyle o, o işe de yanaşmadın. Korktun çünkü.
Kitabını satamayacaksın ya. Kitap satılamayacak. Ne oldu? Düşüşe geçişin. Zaten başka da bir numaran yok. Onu da yapamadın. Görükmüyorsun ortalıkta. Sessizliğe büründün. Mine dedi ki o kitap dedi olmaz dedi. Olmayacağını zaten biz biliyoruz. Türk milleti de bundan sonra bu gerçekleri öğrendi. Yapamayacağınızı siz de biliyorsunuz. Ne yaptın en son? Edemedin. Haklarını sattın. Kime sattın? Tims yapıma sattın. Tims yapımı ben bir arkadaş vasıtasıyla arattırdım. Onlar da yalanladı önce. E, yok dedi bize değil falan dedi. Ondan sonra aradan bir ay mı geçti? Bir buçuk ay mı ne geçti? Pat beni aradılar. Birileri aradı. E, taşeron da olsa aradılar. Ya işte bize şurası lazım, burası lazım. Ne oldu falan bize anlatın. Gelen çocuklarla biz konuştuk. Yanımıza gelenlerle. Abi dedi, evet dedi, Teams aldı. Teams çekecek. Yani Timur Savcı'nın mı? Timur Savcı'yı da ben tanımıyorum. Ee, birkaç bir şeyler yapmış. Dizi izlemediğim için e, avantür, boktan filmler, diziler çekiyorlar. Onları da izlemiyorum. Türk milleti de bunların çektiği her şeye kanıyor. Arkadaşlar doğrusunu araştırmadan, içeriğini öğrenmeden hiçbir şeye kapılmayın. Bergen'in hayatı mı? Mühsün'ün hayatı mı? Ahmet'in hayatı mı? Mehmet'in hayatı mı? Bunların içi boş hayatları var. Tamam mı? Size bunları para kazanabilmek için yutturuyorlar. Süslüyorlar, püslüyorlar. Ama bunları yaparken de tek taraflı yapıyorlar. Bir başkasına danışmıyorlar, bir başkasına sormuyorlar. Hayatı başkası yaşıyor. Film yapıp parayı cukkalayan bunlar. İşin önü sonu paradır. Bakın Bergen'in ailesi para aldı. Kadının Min Minnoş'un söylediğini söylüyorum. Bana söylediklerini söylüyorum. Çatır çatır parayı yiyorlar. Siz de orada birbirinizi yiyorsunuz. Yani Bergen'in film aşamasındaki durumu bir yılına kaldı. iki bin yirmi bir yılına kaldı. Gör, görünüş o. Araya da koronavirüs vesaire girdi. Tamam mı arkadaşlar? Sizin için üzücü bir haber. Ben de çok üzüldüm sizin adınıza. Vallahi billahi süper bir yapıt olacaktı. Başyapıt. Yani Halis Bey de artık ee, ne diyecekse bu duruma. Çünkü e, benim e, duyduğum kadarıyla bu işe çok karşı. Bundan mütevellit de e, bu iş biraz yaş. Doğruları öğrenmeden körü körüne inanmayın. Herkese Adana'dan selam olsun.